Evet arkadaşlar, şimdi hava biraz ay, burada su var. Bekleyin, şuradan geçeyim arkadaşlar. Orada su varmış. Burada mangal falan da yapıyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar, ben hep evdeydim. Sadece böyle istediğim böyle bir video yapmak. Çünkü hep evdeydim arkadaşlar. Ay, inşallah burada su yoktur. Hemen geçelim. Evet, su yoktu. Ay, aşağı inmek istiyorum hızlıca arkadaşlar. Evet, koşalım. Tek yol koşmaktır. Oradan da gidebilirdik ama buradan gidiyoruz. Bakın arkadaşlar, burada bir şey var. <laughs> Bekle çıkayım. Güzelmiş ya yukarısı. Siz de çıkın. Evet. Yürüyelim. Evet. Koş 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 koş. Geldik. Evet arkadaşlar, size parkı gösteriyorum burada. Burada böyle. Çok iyi bir park. Şimdi ben parkurda yarışmak istiyorum. Siz de gelin. Parkurda yarışalım. Arkadaşlar çok güneş var. Belki göremiyor olabilirsiniz. Evet. Buraya çıkalım. Basmam gerekiyor. Ay! Telefon yaptığım için biraz zor oluyor. Ay! Bekleyin. Evet, geçtim burayı. Şimdi burada iplerle tutunarak yapmamız gerekiyor. Ay! Arkadaşlar sallanıyor. Böyle yapabilmem bile çok büyük bir şans arkadaşlar. Evet. Buradayım. Evet. <laughs> Burası yine o kadar zor olabilir. Ben yukarıyı tutunarak yapacağım. Çok zor bir parkur arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Buradan devam ediyorum. Ay. Evet. Burada düşme olasılığım bayağı bir yüksek olabilir. Ama ben burada çok yarıştım. Hiç düşeceğimi sanmıyorum. Evet, şimdi size evi de göstereceğim. Az kaldı. Burada burası kopulmuş. O yüzden orada koşacağız. Burası hemen geçtim. Burada koşacağız dediğim gibi. Ay. Oh. Sonunda çok az kaldı.
Evet. Son bir tane ve tamamdır. Şimdi buraya geldik. Son yer.
Burada geldik biz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Oh, sonunda buraya geldik arkadaşlar.
Eve Eve geldik arkadaşlar.
Evet. Şimdi gördüğünüz gibi ev çok güzel. İçinde bazı şeyler yazılmış. Sonra burada <laughs> zıplamaya çalışıyorum. Hadi kay. Sonra ben de kayacağım. Evet. Kayıyorum. Aa, oh, çok sıcak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonunda gelmiş olduk. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalına abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum ve görüşürüz.